Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Build a Boat oynuyoruz. Şöyle. Yeni bulduğum para kasma taktiğini deneyeceğiz sizlerle. İlk önce arkadaşlar, ilk önce şöyle taburemizi alıyoruz. Buraya koyup üstüne oturuyoruz. Sonra kafamıza kadar minik masalardan koyuyoruz. Böyle. Maske gibi. Yani kafamızın ortasından deliyoruz kafamızı. Sonra zıplayınca gitmiş olursunuz. O yüzden bunu koyun. Sonra zıplayın. Koyunca kafanız bu tabureye yapıştığı için bir şey olmayacaktır. Arkadaşlar. Sonra bir tabureyle altınıza da şöyle bir tabure yerleştiriyorsunuz. Bitti sayılır. Bunu yukarıda yaparsanız oyunu başlatmadan da gidebilirsiniz. Şöyle arkanıza ben iki tane roket koyacağım. İki tane roket koyuyorsunuz. Oyunu başlatıyorsunuz. Bakın. Sonra bir roket açıyorsunuz. Zıplıyorsunuz. Böyle zıplaya zıplaya. Zaten normalde otomatik hızlı hızlı gidecektir. Tabii dikkat edin. Bunlar bir şey canlı eşyalar. Size bir para kasma taktiği daha göstereceğim, bunun daha iyisi. Lan kapansana. Lan kapanmıyor. Neyse, yürekle seçin. Bu. Anne, kafam yerde sürükleniyordu. <laughs> Şöyle geçelim. Şöyle geliyorsunuz. Şuradaki ekranı düzelteyim. Şöyle şuradaki Evet arkadaşlar, bir hata oldu, devam ediyoruz. Şöyle, şunu şöyle koyun. Bunu şimdi ürettim, çalışmayabilir. Şöyle yapıp bir tane de şu koydunuz mu bitmiyor. Yok oldunuz.
Good. Arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Bir de. Bu para kasma taktiği değil. Bakın. Biliyor muydunuz bilmiyorum ama merdiveniniz yoksa, almaya da uğraşmıyorsanız, bunlardan da çok varsa bakın böyle de çıkabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir para kasma taktiği daha gösterebilirim belki. Şöyle en baştaki tabureyi alıyorsunuz. Şöyle. Tamam mı? Bunu kafanızın son bölgesine kadar koyuyorsunuz. Yani saçınız da gözüküyor. Sonra alttakileri siliyorsunuz. Olmadı, yapışmadı saçıma. Yapışması gerek bu taburenin. Arkadaşlar küçüldük. Evet, <laughs> küçüldük. Bum. Şimdi daha az tabure kullanacağım küçüldüğüm için. Bum. Bum. Dum bir kuş. Bum bum bum. Böyle gördüğünüz gibi. Buradakileri silelim bak. Ne olacak? Bu. Yanlış bir şey yaptık çünkü tam bize tam düz olması lazım. Şöyle ilk önce zıplamanız lazım. Yanlış göstermişim. İlk önce zıplayınca oluyor. Şöyle bazen böyle yapa yapa dönebileceksiniz. Böyle olursa olmuş demektir. Bir daha yürüyemeyeceksiniz. Küçülürseniz belki daha iyi yaparsınız. Tabii mavi şekerle değil küçülmeniz. Kafam da büyük kaldı, ben de anlamadım. Neyse. Sonra yerin altına iniyorsunuz. Yani şöyle. Sen de bir düz dur kardeşim. Bir de bunun altına inip ayakları da bir tane tabure koyuyorsunuz ki yere değmesin. Şüphelendiyseniz bir tane tutkal bloğu koyun. Ben koyacağım. Girebilirsem eğer aşağı. Tamam. Geçtik. Şöyle.
Şöyle yapın onu da. Şöyle. Sonra içinize gelip şuraya bir tane roket koyun. Kırmızı roket olursa her zamanki gibi daha iyi olur. Oyunu başlatın. Böyle gidiyorsunuz. Yine aynısı. Böyle. Bakın böyle de kontrol ediyorsunuz. Aa, tutkal bloğu gitti, yandık. Arkadaşlar yandık, tutkal bloğu gitti. Şöyle bu bili. Şöyle reset çekelim. Bir şeyimiz de böyleydi arkadaşlar. Arkadaşlar bu sırt roketi vardı ya. Onun yer altını yaparsanız çalışmaz. Peki şöyle bir şey yapalım derseniz. Bir kere de zıplarsanız çok değişik şeyler oluyor. Bakın şöyle. Geliyorsunuz. Bir tane şöyle koyuyorsunuz. Yukarıya çıkmak için. Dur, bunu yükseğe yapın arkadaşlar. Yoksa çalışmaz çünkü ankor, her şeyin ankorunu kapatın. Şu kadar yükseklik yeter herhalde. Sen ne yapıyorsun? Git takımda. Neyse. Aha aha, beyaz takım boş. Takım boş. Beyaz takım, beyaz takım, beyaz. Uf. Adamdan kurtuldum. Bu. Tamam. Şöyle yere bir tane çubuk koydunuz mu? Arkadaşlar kardeşim düşürdü tableti.